İş görüşmesi sırasında ne olacağını biliyor musunuz? Kafanızda bir tahmin var mı? İşe alım uzmanları yeni mezunlara genellikle pozisyon ve şirket hakkında sorular yöneltirler. Çok fazla deneyiminiz olmasa bile bu tür soruları kolaylıkla yanıtlayabilirsiniz. Mülakattan önce şirket hakkında biraz araştırma yapın. Şirketin web sitesinde mutlaka hakkımızda bölümü vardır. Bu bölüme göz atın ve şirketin kültürünü anlamaya çalışın. İş tanımına bakmadan iş görüşmesine gitmek gibi bir hatayı kesinlikle yapmayın. Çünkü size iş tanımını biliyor musunuz şeklinde bir soru gelebilir. Hayır derseniz yüksek ihtimalle sizi işe almazlar. Yeni mezun mülakat soruları nelerdir? Gittiğiniz liseyi veya üniversitenizi seçmenizde etkili olan şey nedir? Ders dışında hangi aktivitelere katıldınız? Neden bu bölümü seçtiniz? Herhangi bir online eğitim sertifika programına katıldınız mı? Üniversitede en sevdiğiniz dersler hangileriydi? Neden? Gibi eğitim hakkında sorular sorulabilir. İş deneyimi ile ilgili stajınızı tamamladınız mı? Staj size ne kattı? İş yerinde büyük bir sorunla karşılaştınız mı? Bunu nasıl çözdünüz gibi sorular sorulabilir. En zayıf ve güçlü yönünüz nedir? Kendinizi nasıl tanımlarsınız? Sizi ne motive eder? Gurur duyduğunuz başarılarınız nelerdir? Neden sizi işe almalıyız gibi kişisel sorular mutlaka sorulur. Kariyer hedefinizle ilgili beş yıl sonra nerede olmayı planlıyorsunuz? İleride çalışmak istediğiniz iş hangi özellikleri taşımalıdır? Sizin için en önemli şey ne? Soruları sorulabilir. Şirket ve pozisyon hakkında ise bu işte ilginizi çeken ne? Neden burada çalışmak istiyorsunuz? Nasıl bir çalışma ortamı hayal ediyorsunuz? Seyahat engeliniz var mı gibi sorular sorulur. İş görüşmesinde doğru kıyafetleri giymek önemli. İyi bir intiba bırakırsınız. İşe alım uzmanına soru sormalısınız. Sorularınızı önceden hazırlayın. Görüşmeye gittiğimde ne soracağımı bulurum diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Stresli bir iş görüşmesinde bunu yapamayabilirsiniz.